Teknik bir arızadan dolayı özür dileriz ya.
Dolayı yayına ara vermiş bulunmaktayız. Yayınımız tüm hızıyla devam ediyor.
İşte bu telefonu da bu canlı yayın işi böyle. Telefon çaldığı zaman
He ya. Uçak moduna alacağım. O da
işte kimin aradığını
internet olmuyor o zaman.
yayına gelenler de gitti.
Var mı?
Hayır var var.
Yayın biraz şenlensin, müjdeyi verelim.
Evet. Arkadaşlar telefon çalıyor ikide bir.
Tam konuya gireceğiz, telefon çalıyor.
Ya millet ya.
Tam memleketin ayarlarıyla oynayacağız.
Memleketin. Arkadaş. Anacığım bir dakika dursana. Olmaz böyle bir şey.
Tam memleketin ayarlarıyla oynayacağız, telefon çalıyor.
Vallahi billahi. Şöyle ekranı biraz çevirek de biraz manzara seyrettirelim.
Gurbetteki Adanalılar izlesin.
Evet. Adanalılar izleyin bakın.
Gurbetteki Adanalılar güzel bir şalgamcıya geçer. Değil mi? Şalgam izlemişler mi burada?
Tabii özlemezler mi? Adana'nın meşhur şalgamı.
Ha.
Şimdi göstereceğim Adana'nın meşhur şalgamcısını.
Ha. Geçen bir bardak içtim.
Şalgamcı Ali Göde.
Akşam bir bardak içtim var ya. Kulaklarımdan duman aldı.
Değil mi?
Vallahi. Kendime geldim ama ha.
Şalgam iyidir ya.
Çetin Kaya'da inebilir miyim?
Hadi abi Çetinkaya'da duracağım. Bu işin süresi de ne kadar uzun ya?
Böyle bir şey almaya kalksak neye mal olur bize?
Nasıl? Böyle bir şey.
Durağı kiralasak.
Ha ben de şey.
Sandığını onu bedava verirler zaten.
Sen hele burayı gösteriyorum. <laughs>
Size onu bedavaya yaptırıyor şeyle.
Ee, sen böyle yapınca dedim sen de ne yapacaksın?
He, tırla dolmuşçuluk yapacağım. Zeynep. Dorseyi gelen otobüs körüklü.
Aynen öyle. Duraklı hat mı alacaksın?
Yok, durağına gücümüz yetmez.
He.
Kiralamış olsak.
Abi kira aylık kırk milyar.
Aylık kırk milyar abi.
Bir de araba alacaksın işte. yedi yüze, sekiz yüze, dokuz yüze, bine artık.
Arabanın değeri.
Alacaksın arabaya göre.
Peugeot, Peugeot neresine yetmiyor Adana'nın?
Peugeot yedi yüze alırsın, dört yüze, beş yüze alırsın.
Tamam. Yoksa öteki nerede?
Yani sen de ki yani dört yüz beş yüzü gözden çıkaracaksın işte.
Yok. Yani bir buçuğu gözden çıkaracak.
Aynen öyle.
Bir buçuk gözden çıkarırsan ha.
Plakasını, plakasını bilmem, kirasını bilmem ne.
Yok, plaka zaten aracın plakasını kullanıyor.
Buyurun Çetinkaya'da inecek olanlar insin. İnerken dikkat edelim motor çarpmasın. Sağ olun. Bak. Adım gibi biliyorum.
Şöyle şalgamcıya doğru ilerle bakın.
Ha, ha. Hatta içecek mi birer bardak?
Arabaya geç ki şalgamcıyı çekek. Evet arkadaşlar, meşhur Ali Göde. Şalgamcımız meşhur Ali Göde. Bakın Adana'nın en meşhur şalgamcısı. Bak bu kel kafalı oranın sahibi. Her gün bizi görüyor. Kel kafalı yok mu bak? Orada duruyor. Yani kafasının kel olduğuna bakmayın. Şalgamı güzel.
Bardağın içindeki de tanedir.
He. Bardağın içindeki de taneymiş bak.
Av.
Havuç. Evet.
Tuttukları şey de bardak su var. <laughs>
Evet. Mehmet Fehmi. Hoş geldin baba.
Yanında da simitçi var çıtır çıtır.
Ee, bak bu da
Sabah keyfi.
kardeşler simit. Evet şuradan bak simidin olduğu yerden sabahları biz alıyoruz. Simidimizi hemen simidin ortasından böyle elini uzatıyorsun. Alıyorum.
Aynen öyle.
Ee,
Bak çocuk nasıl yiyor.
Evet, şalgamcı Ali Göde.
İncirleri de göster, incirleri mi?
Aa, bu da bak, bu da bak bizim meşhur incirlerimiz. Allah Allah, Adana'nın güzelliğine bak.
Evet.
Bak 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 bak.
Her taraf vitamin.
Bak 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 bak. Bak şöyle. Bu da bizim aracın kamerası. Onlar bizi görüyor, biz de buradan görüyoruz onları.
Küçük saatte var mı inecek? Var mı? Buyurun. İnerken dikkat edelim.
Evet arkadaşlar, burası da bizim meşhur Adana'nın küçük saat durağı. Burada boğalar, şeyler, keçiler, seçal diyor.
Çerezci.
Çerezciler, cross, at varmış, cross diyor. Böyle işte.
Küçük saat.
Memleketin hali burası küçük saat. Böyle.
Her yerde kendin incir.
Tabii. Aa bak onu, onu gösterelim.
Ama bu sana çok uygun. beş lira.
Ha. Bakın, bakın incire bakın, bakın, bakın. Arabada olduğumuzdan pek çekemiyoruz.
Evet.
Toplu taşıma bizimki. Arabada kimse kalmadı mı?
Arabada bir iki tane insan yolcumuz var.
Evet. Arkadaşlar biraz sohbet edelim ya. Ben böyle tek konuştuğum zaman olmuyor. Biraz da siz sorun. Mesela Adana'dan biraz bahsedin. Aklınıza gelenlerden söyleyin. Biz de cevap verelim. Yani şöyle gösterelim. Bakın. Şurası Saydam Caddesi. Evet. Saydam'a gidiyor. Evet. Adana'nın meşhur şimdi bir dakika sonra meşhur Büyük Postane durağı. Ama postanemiz yıkıldı depremden dolayı. Şimdi artık bir büyük postanemiz yok.
Evet.
Var da küçükleri var. Onun yavruları.
Mobil.
Evet. Evet, şimdi tam yerini size göstereceğim arkadaşlar. İşte bak burası. Şu gördüğünüz alan postanenin yeriydi. Bakın incirlere bakın. Bakın incirlere bakın. Evet. Bak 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 bak.
Müdürcü.
Meşhur.
Gel abi ısmarlayayım mı?
Yok yok, alayım istiyorsan.
Sana ısmarlayayım mı?
Yok, bizim şeyden Muhsin'den yeriz. Evet.
Ben günde on on beş tane yiyorum ya.
Mucu bitti mi?
He.
Yok. Hiçbir şey olmaz. Bir şey yapalım.
Günde on on beş tane yiyorum ben.
Ha.
Hatta geçen o kadar yedim ki. Üç gün kendime gelemedim.
Arkadaşlar burada yayınımıza son veriyoruz. Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.